Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tahinli kurabiye yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz: 1,5 su bardağı unumuz var. 100 gram kadar margarin veya tereyağımız var. 1 çay bardağı şekerimiz, 1 adet yumurta sarısı, 1 adet yumurta akı, 1 çay bardağı tahin ve üzeri içinde biraz ceviz içimiz var. Öncelikle tarifimize bütün malzemeyi kabımızın içerisine alarak başlayalım. Öncelikle unumuzu alıyoruz. Unumuzu aldıktan sonra diğer tüm malzemelerimizi yavaş yavaş ilave ederek hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yaptık. Hamurumuzu yoğurduktan sonra ceviz büyüklüğünde koparıp cevizimize batırıp fırın tepsimize yerleştirelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde ceviz büyüklüğünde cevizimize fırın tepsimize yerleştirelim. Arkadaşlar, kurabiyelerimizi bu şekilde tepsimize dizip önceden ısıtılmış fırınımızda pişiriyoruz. Kurabiyelerimizi önceden ısıttığımız 180 derece fırında yarım saat kadar pişirmemiz yeterli olacaktır. Şimdiden yapanların ellerine sağlık. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayalım. Teşekkürler.